Bizi buraya boşa çağırmadın değil mi Polat?
Ben burada kalamam.
Ne yapalım?
Size bildiklerimi anlatacağım, siz de bana karşılığında yardım edeceksiniz.
Anlat ne biliyorsun?
Barış komiserin evine kimin yerleştirdiğini biliyorum.
Kim?
Zeynel'in adamları. 3 kişiler.
Ver isimlerini.
Fotoğrafları gönder ekibe.
Baş üstüne müdürüm.
45-41'den tüm bağlı birimlere. Barış'ın evine yasaklı madde koyan 3 kişiyi tespit ettik. Şahin Çamlı, 32 yaşında. Birçok suçtan sabıkası var. Nazmi Yıldırım, 30 yaşında. Hırsızlıktan sabıkası var. Harun Diken, 33 yaşında. 7 yıl hapis yatmış ve bir ay önce çıkmış. Fotoğraflar geldi mi arkadaşlar?
Geldi müdürüm.
Çetenin başı, Zeynel'le irtibatta olan kişi Şahin. Özellikle onu sağ ele geçirmeye çalışın. Adresi biliyorsunuz. Eski sanayi sitesindeki atölyede saklanıyorlar. Adamları yakalayın, bitsin bu iş.
Anlaşıldı müdürüm. Abi.
Tiplere bak. At hırsızları.
Gençler, çelik yeleklerinizi giyin. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Anlaşıldı komiserim.
Gelmek üzereyiz. Hadi gençler, hadi.
Bitti mi?
Bomba hazır.
Eline sağlık reis.
Hı hı.
Zengin bebesini havaya uçuracağız ha.
Zeynel ağabey emri verdi. Kökten çözüm.
Şahinlerin saklandığı adres burası abi.
Gençler biz önden giriyoruz. Siz arka tarafı sarın.
Anlaşıldı başkomiserim.
Hadi bakalım dikkatli.
Korkmayın lan, patlamaz.
Yok abi, ne korkması?
Kardeşim bunlar şeytan işi. Ne olacağı belli olmaz.
Polis! Teslim ol!
Atın silahları, teslim olun!
Buradan çıkamazsınız, uğraştırmayın lan bizi!
Teslim olmak yok beyler.
Teslim ol!
Çok kalabalıklar.
Şahin! Şahin çık ortaya! Şahin çık diyorum sana Şahin! Teslim ol! Çık! Ne oluyor lan? Nerede bu?
Abi bu tarafa kaçtı. Ama kimse yok burada.
Bir yere saklanmıştır. Etrafa bakın, etrafa bakın.
Vay çakal. Ulan. Abi. Çakal kaçış planı yapmış kendine.
Ne?
Makinenin içinden dışarıya kaçmış.